İzocam yalıtım sektörünün hem lider hem de öncü bir kuruluşudur. İnorganik ve organik yalıtım malzemelerini hem üretiyoruz hem de iç ve dış pazarlara sunuyoruz. Maximus bulut hizmetlerinden bizim sağladığımız faydalar çok, bunlardan başlıcalarını saymaya çalışayım. Başlangıçta söylediğim gibi iş sürekliliği konusuna büyük bir katkısı oldu. Bilgi güvenliği konusunda aynı şekilde kendimizi rahat hissetmemizi sağladı. Ee, ekip olarak bizim kendi işlerimize dönmemizi, odaklanmamızı ve verimli olmamızı sağladı. Şirketimizin hiçbir yerinde e, biz artık fiziki donanımları tutmuyoruz. Bu bize e, şirketin içerisinde çalışanlar olarak, yazılım geliştiriciler olarak büyük bir esneklik sağladı. Artık şirketimiz ülkemizin her yerinde veya dışarıda nerede olursa olsun açacağı tesisler veya ofislerle ilgili hiçbir endişemiz yok. Buralar anında bilgi teknolojisi hizmetlerini almaya devam edecekler. Denetim süreçlerimizde büyük kolaylıklar sağladı bize. Ee, aynı zamanda e, biz şirket içerisinde geliştirilen projelere daha hızlı cevap vermeye başladık. Kendimizi daha konforlu hissettik. Böylelikle daha verimli projelere imza atmaya başladık. Aslında bütün bunlar e, ekip olarak e, ihtiyaçlardan doğan e, bir şeydir. Yani ihtiyaçlarımız bizi yönlendiriyor. Ancak Maximus bulut hizmetleri, Koçsistem'den sağladığımız bu hizmetler bizim işimizi daha iyi yapmamıza, dolayısıyla bunun da katma değer olarak şirkete geri döndüğünü bize net olarak gösteriyor.